Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırlamış olduğum bitki biyolojisi videolarıma hoş geldiniz. Zor bir konu olduğunu biliyorum. Bunun için en kolay nasıl anlayabilirsiniz onun üzerine yoğunlaştım. Her detayını önemli ve titizlikle hazırladım. Videomu sonuna kadar ve kendini vererek izleyen arkadaşlarımın bu konuyu halledebileceklerine eminim. Sözü fazla uzatmadan sizleri bitki biyolojisi zihin haritalarımla baş başa bırakıyorum. Bu videoda bitkisel hormonlar ile ilgili sözün özü bilgileri bulacaksınız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde bu konuyla ilgili öğrenmeniz gerekenleri en kısa yoldan zaman kaybetmeden öğrenmiş olacaksınız. Böylece bilgilerinizi daha emin adımlarla toparlayıp daha hızlı bir şekilde soru çözümüne başlamış olacaksınız. Videoyu izledikten sonra görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bitkisel hormonlara geçmeden önce arkadaşlar, bitkilerde sinir sistemi bulunmaz. Bu nedenle büyüme ve gelişme genler tarafından kontrol edilse de büyümede çevresel faktörler ve hormonlar da oldukça etkilidir arkadaşlar. Şimdi bitkisel hormonlara girmeden önce çevresel faktörlerden de kısaca değinelim arkadaşlar. Çevresel faktörler sıcaklık, ışık, su, toprak, yer çekimi ve ortam gazları bitkilerin gelişmesine çevresel olarak etki eden faktörlerdir. Ancak bizim burada işleyeceğimiz kısım hormonal faktörlerdir. Bu hormonlar nelerdir? Oksin, giberellin, sitokinin, etilen ve absisik asit gibi beş tane bitkisel hormonumuz var. Burada hepsini detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, bitkilerdeki hormonların salgılandığı bezlere endokrin bez diyemiyoruz arkadaşlar. Hani insanlarda nasıl da endokrin bezler vardı? Hormon salgılandığı için buraya endokrin bez diyorduk. Ancak bitkilerde salgılanan hormonlar belli bir dokudan salgılanır arkadaşlar. Bunlara özelleşmiş doku denir. Bunlar salgılandığı dokudan ziyade başka taraflara da taşınabiliyorlar arkadaşlar. Bitkisel hormonların üretildiği hücrelere endokrin bez denmediğini unutmayınız arkadaşlar. Bunlar özelleşmiş hücrelerden salgılanıyor ve salgılandıkları yerlerden farklı kısımlara taşınabiliyor. Bitkilerde hormon üretebilen özelleşmiş hücreler nelerdir mesela? Kök ucu, gövde ucu, meyve, tohum ve genç yapraklar, bunlar bitkilerde hormon üreten hücrelerdir arkadaşlar. Bu şekilde dediğimiz gibi bitkilerde hormonların üretildiği yere endokrin bez denmediğini unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim bitkisel hormonlarımızın ilkine, oksin hormonu arkadaşlar. Oksin hormonu bitkide ilk keşfedilen hormondur arkadaşlar. İlk bitki hormonudur diyebilirsiniz. Görevi nedir? Meyve gelişimini uyarır, yaprak ve meyvenin dökülmesini engellemek gibi görevi var. Oksin hormonunu düşündüğünüz zaman arkadaşlar bitkide büyümeyi teşvik eden bir hormon olduğunu unutmamanız gerekiyor ve o nedenle hani bitkideki gençlik hormonu gibi düşünebilirsiniz. Gençlikten kastım sürekli büyüyebilen bir hücreler olduğunu düşünün. Sürekli büyüyebilen bir hücre olduğunu düşünün arkadaşlar.
Oksin olduğu için de bitkilerin sürekli büyüyebildiğini düşünebilirsiniz. Hani gençlik hormonundan kastım bu. Peki nerelerde sentezleniyor? Meristematik kök, gövde uçlarında, yeni gelişmekte olan yapraklarda, çiçekte, meyve ve tohumda sentezlenebiliyor arkadaşlar. Nerede sentezlendiğini bilmek zorunda değilsiniz. Ancak bitkide büyümeyi teşvik edici bir hormon olduğunu, yaprak ve meyvenin dökülmesini engellediğini ve bitkide daima bulunmak zorunda olan bir hormon olduğunu unutmamanız gerekiyor. Ee, peki oksin hormonu bitkide büyümeyi teşvik eder dedik ama bunu nasıl yapıyor? Gövdenin uzamasını, kökün toprak içerisinde ilerlemesini sağlıyor arkadaşlar. Uç meristemde bulunduğu için bu şekilde değerlendireceğiz. Yani bitkilerin uç yapısında mesela şöyle düşünün. Biz zaten bu konunun sonuna doğru oksin deneyleri yapacağız arkadaşlar. Zaten M E P kitabında da bunlardan bahsediliyor. Oksin deneyleri şu şekilde bir bitkinin ucunda bulunuyor arkadaşlar. Mesela burayı gövde olarak düşünecek olursanız, şu bahsettiğim yeri gövde olarak düşünecek olursanız gövdenin uç kısmında oksin hormonu bulunur. Niye? Çünkü oksin hormonu nerede bulunuyor? Uç meristemde bulunuyor arkadaşlar. Bu nedenle gövdenin uzamasını ve aynı zamanda kök ucunda bulunduğu için de kökün toprak içerisinde ilerlemesini de sağlamış oluyor. Sadece gövdede ve kökte mi bulunuyor? Hayır, bakın çiçekte de oluyordu, tohumda da, meyvede de oluyordu değil mi? O nedenle arkadaşlar yan tomurcukların oluşmasını önler diyebiliriz. Niye diyeceğiz bunu peki? Şu şekilde diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yan tomurcuklar nereden oluşacak? Şuradan oluşacak. Buradan oluşmasın da sürekli boyuna bir büyüme devam etsin diye arkadaşlar, yani gövde uzasın diye oksin hormonu yan tomurcukların oluşmasını engeller arkadaşlar. Peki her yapının olduğu gibi oksinin fazlası da zarar mıdır? Tabii ki zarardır. Her şeyin azı karar, çoğu zarardır arkadaşlar. Fazla salgılanması ile etilen adı verdiğimiz farklı bir hormonun salgılanmasına sebep olur ve böylelikle büyümenin durmasına neden olur arkadaşlar. O nedenle oksinin fazlalığı da hani fazla büyümeye sebep olmaz, büyümenin durmasına sebep olur. Peki hani dedik ya biz bitkide büyümeyi teşvik eder diye, sadece bu mu görevi? Hayır, zaten hani sürekli büyümeyi devam ettirdiği için arkadaşlar aynı zamanda büyüme sırasında yaptığı etkenler de var. Bunlar ne mesela? Solunumun hızlı olması, çiçeklenmeyi artırması, fototropizmada yani yönelim hareketinde etkili olması gibi etkenler de yine oksin hormonunun sonuçları arkadaşlar. Hemen toparlayacak olursak, oksin hormonu bitkide ilk keşfedilen bitki hormonu ve bitkide sürekli büyümeyi teşvik eden bir hormon. Daima bulunmak zorunda olan bir hormon. Yönelim hareketlerini yönetiyor, çiçeklenmeyi artırıyor, yaprak dökümünü ve meyve dökülmesini engelliyor, solunumu hızlandırıyor gibi görevleri var. Bunları da söyledik. Bunları bilmemiz bizim için yeterli arkadaşlar. Nerede bulunduğundan ziyade ya da nerede üretildiğinden ziyade bunları bilmeniz sizin için faydalı olacaktır. Gelelim giberellin yani ikinci bitki hormonumuza. İlki oksindi, ikincisi giberellin arkadaşlar.
Şimdi bu nerelerde üretiliyor ona bakalım ilk önce. Bitki kökünde, genç yapraklarda, tohum embriyosu ve meristematik dokularda üretiliyor. Dediğim gibi hani oksinde dediğim gibi bunda da arkadaşlar nerede üretildiğini çok bize sormazlar. Bilmem gereken şey görevleri arkadaşlar. Peki ne yapıyor bunun görevi ne? Tohumu uyku halinden çıkararak çimlenmeyi başlatıyor. O zaman çimlenmeyi sağladığı için arkadaşlar hani oksin hormonu bitkide daima bulunmak zorunda olan bir hormondu ya. Giberellin için onu söyleyeceğiz mi? Hayır arkadaşlar. Bitkide daima bulunmak zorunda değildir. Bazı zamanlarda gereklidir. Bu da hangi zamanlarda? Çiçeklenmeyi başlatacağı zaman arkadaşlar. Peki çiçeklenmeyi sağlarken aynı zamanda da arkadaşlar çiçeklenmede rol oynayan ve nişastayı parçalayan enzimlerin sentezini de teşvik ettiğini unutmamamız gerekiyor. Çünkü nişastayı parçalayan enzimler sayesinde besin dokudan ne yapacak? Enerji alacak arkadaşlar. Bu şekilde de o enzimlerin sentezini de gerçekleştiriyor ki çimlenme sırasında bitkinin kuru ağırlığında azıcık da olsa bir azalma olur. Bunun sebebi nedir? Bu işte çimlenmede görev alan nişastayı parçalayan enzimlerin nişastayı parçalaması sonucu besin dokunun birazcık da olsa azalıyor olmasıdır. Çimlenme bittikten sonra artık fotosentez başladıktan sonra ne olur arkadaşlar? Bitkinin kuru ağırlığında artma gözlenir. Aynı zamanda giberellin hormonu hücre bölünmesini sağlayarak gövdenin uzamasını teşvik eder. Bu nedenle giberellin eksikliğinde cüce bitkiler oluşur arkadaşlar. Yani biz çimlenmeyi başlatmak için giberellini kullanırız. Ancak hücre bölünmesinde yani çimlenme sırasında da yeni bitkiler oluşacak, yeni filizler meydana gelecek. Ne, nasıl olacak bu? Hücre bölünmesiyle olacak. Bu nedenle gövde uzamasını da sağlıyor ve bu giberellin hormonu eksik olursa da bitkiler cüce kalmış oluyor arkadaşlar. Çimlenmeyi sağlıyor, gövde büyümesini sağlıyor, çiçeklenmeyi hızlandırıyor, meyvelenmeyi çabuklaştırıyor. Ancak meyvenin olgunlaşmasında bir etkisinin olmadığını unutmayınız arkadaşlar. Zaten bize bunları soracaklar. Meyveyi çabuklaştıran, işte meyveyi olgunlaştıran, meyveleşmeyi hızlandıran gibi kavramlar hep seçeneklerde çok çıkacak. Neymiş? Giberellin çimlenmeyi sağladığı için hücre bölünmesini de hızlandırarak bitkinin gövdesinin uzunluğunu sağladığı gibi aynı zamanda çiçeklenmeyi sağlayacak. Çiçeklenmeden sonra zaten ne oluşuyor? Meyve oluşuyor. Yani meyvenin oluşmasını hızlandıracak ancak olgunlaşmada bir etkisi yok. O zaman arkadaşlar bu da büyümeyi teşvik edici bir hormon mudur? Kim gibi? Oksin gibi. Bu şekilde hani büyümeyi teşvik edici ve engelleyici hormonları ayırırsak bizim işimiz çok daha kolay olacak arkadaşlar. Gelelim şimdi üçüncü hormonumuz olan sitokinin hormonuna arkadaşlar.
Şimdi bu hormon da nerede üretildiğine bir bakalım. Kökte sentezleniyor ve diğer organlara taşınıyor arkadaşlar. Ayrıca tohumdaki embriyo ve büyümekte olan yapraklar ve meyvede de üretilebiliyor. Şimdi biz oksin hormonu için ne demiştik arkadaşlar? Bitkide daima bulunmak zorunda olan bir hormon ve bitkide büyümeyi teşvik edici bir hormondu. Giberellin nasıldı? Yine bitkide büyümeyi teşvik ediyordu, çiçeklenmeyi hızlandırıyordu, meyveleşmeyi çabuklaştırıyordu. Sitokinin içinde arkadaşlar çiçekçi hormonu olarak kodlayın bunu. Yani niye böyle söylüyorum? Şimdi biz bir çiçekçiye gidiyoruz arkadaşlar. Çiçeği beğeniyoruz, çok güzel. Böyle parlak çiçekleri var, yaprakları pasparlak falan. Eve getiriyoruz. Birkaç gün sonra ne oluyor arkadaşlar? O çiçeklerin yaprakları hiç oradaki gibi olmuyor. Biraz daha büzüşüyor, soluyor. İşte siz ne kadar ortamına dikkat ederseniz edin, e, orada verilen yapılar ya da besin ek gıdaları diyeyim, veri, siz evde veremediğiniz için bitki oradaki gibi parlak ve canlı olmuyor. İşte orada çiçekçilerin bitkilere uyguladıkları hormon sitokinin hormonudur. Yani ne yapıyor arkadaşlar sitokinin hormonu? Yaprakta yaşlanmayı geciktiriyor ve çiçeklenmeyi teşvik ediyor. Yani yapraklarda yaşlanma olmadığı zaman ne olacak? Gençlik olacak. Hani şöyle düşünün. Ee, kız arkadaşlarımız ya da kadınlar diyelim, ne yapıyorlar? Böyle ciltlerini daha parlak bir hale getirebilmek için çeşitli kremler uyguluyorlar ve daha genç görünüyorlar değil mi? İşte aynı şey de sitokinin için bitkiler için geçerli arkadaşlar ve bu şekilde de çiçeklenmede teşvik edilmiş oluyor. Ancak arkadaşlar sitokinin tek başına etki gösteremiyor. Oksin ile birleşmesi durumunda hücre bölünmesini gerçekleştiriyor ve böylelikle birçok hücre kümesi meydana geliyor. Bu hücre kümelerini arkadaşlar kallus diyoruz. Yani kallustaki hücrelerde farklılaşarak sürgün sistemini meydana getirmiş oluyor arkadaşlar. Sürgün sistem neydi? Bitkinin toprak üzerinde kalan kısımlarıydı. O zaman oksin ve sitokinin hormonu bitkide büyümeyi teşvik edici iki hormon ve bunların ikisi de birlikte etki gösterdiğinde sürgün sisteminin daha fazla gelişmesini sağlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi sitokinin için çiçekçi hormonu dedik ama ekstra görevleri neler ona da bakalım. Tohumun çimlenmesini, sürgünlerin uyku halinden çıkmasını ve yan dal oluşumunu, çiçek gelişimini sağladığı gibi kloroplast organelinin oluşmasında da görev aldığını unutmayalım arkadaşlar. Yani baktık oksin, giberellin ve sitokinin bu üçü de ne arkadaşlar? Büyümeyi teşvik edici hormondur. Unutmuyoruz bunları. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Sürgünlerin uyku halinden çıkmasını diyor. Giberellinde ne demiştik? Tohumun uyku halinden çıkmasını demiştik. Burada sürgünlerin uyku halinden çıkmasını dediğine ekstra dikkat etmenizi istiyorum. Hani ikisi de benzer kavramlar olduğu için karıştırmamanızı önemli duyuruyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim etilen hormonumuza.
Artık buradan sonra arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Oksin, giberellin ve sitokinin bitkide büyümeyi teşvik edici üç hormondu. Buradan sonra artık bitki yavaş yavaş artık hani ölüme gidiyor gibi bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Etilen hormonu dediğimizde de hemen şunu düşüneceksiniz arkadaşlar. Büyümeyi engelleyici bir hormon. Peki nasıl engelliyor bunu arkadaşlar? Şimdi ilk olarak şunu söylemem gerekiyor. Gaz fazındaki tek hormondur arkadaşlar bu etilen hormonu. Böylece etrafındaki bitkileri de etkiliyor. Şimdi şunu düşünün arkadaşlar. Mesela biz e, işte marketten avokado aldık ve avokado normalde sert bir meyve. E, ve biz onu ne yapıyoruz? Evde biraz daha güneşte falan bekletince yumuşuyor ve o şekilde daha lezzetli bir şekilde yiyebiliyoruz. Normalde sert bir şey ama hani sertken de yenilebilir ama pek e, lezzeti güzel olmadığı için biraz yumuşamasını sağlıyoruz. İşte arkadaşlar mesela öyle yapmak yerine, yani güneşte bekletmek yerine dolapta işte sebzelik reyonunda mesela biraz daha çürümeye yüz tutmuş bir meyveyle beraber onu yan yana tutsak, emin olun güneşin gösterdiği etkiyle benzer bir etki yaratacak ve belki de daha çabuk bir olgunlaşmaya sebep olacak. Çünkü meyvelerde ve bitkilerde gaz fazında bulunan bu etilen hormonu bitkilerde olgunlaşmayı sağlıyor arkadaşlar. Peki olgunlaşmayı sağlamak iyi bir şey baktığımız zaman, ama sürekli siz aynı meyveyle bunu yan yana tutarsanız ne olur? Sebzelik reyonunuzda arkadaşlar mesela çürüyen meyveyi çıkartmayıp orada bekletirseniz diğer meyvelerin de çürümesine sebep olursunuz, değil mi? O nedenle arkadaşlar meyvelerin olgunlaşmasını sağlayan bu hormon olgunlaştıktan sonra salgılanmaya devam ettiği için meyvelerin çürümesine neden olacağı için büyümeyi engelleyici bir hormondur diyeceğiz arkadaşlar. O nedenle hani şöyle düşünün, Antalya'dan bir e, üretici e, çiğ olan sebzeleri, biraz daha çiğ olan sebzeleri topluyor arkadaşlar, kamyonun kasasına koyuyorlar ve oradan Antalya'dan atıyorum İstanbul'a getirene kadar kamyonun içerisine etilen gazı sıkıyorlar arkadaşlar. O ürün Antalya'dan İstanbul'a gelene kadar çok daha fazla bir şekilde olgunlaşmaya girmiş oluyor arkadaşlar. Tat olarak çok lezzetli olmasa da görüntü olarak olgunlaştığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki bu hormon ne zaman salgılanıyor arkadaşlar? Yaralanma ve stres anında salgısı artıyor. Bitkinin tüm organlarında üretilebiliyor. Dediğimiz gibi meyvenin olgunlaşmasını sağlıyor ve aynı zamanda yaprak dökümünü, bu olaya senesens diyoruz arkadaşlar, uyarıyor. Bu şekilde bitkiyi ne yapmış oluyor? Ölmesine doğru yola sokmuş oluyor. Yaprak ve çiçeklerin yaşlanmasına ve solmasına da neden olduğunu ve bu şekilde de artık bitkinin tamamen bir ölüm yoluna girdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bitkilerde programlanmış hücre ölümlerinin gerçekleşmesinden sorumlu olduğu için de artık ard arda büyümeyi engelleyici maddeleri söylediğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim son bitkisel hormonumuz olan absisik asiti incelemeye. Etilen hormonu ile birlikte artık biz Bitkiyi öldürme yoluna doğru gitmiştik. Artık absisik asit de yine büyümeyi engelleyici bir hormon olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Özellikle kuraklık stresi altındaki bitkilerde bol miktarda sentezlenen ve büyümeyi engelleyen bitki hormonudur arkadaşlar. Bitkinin hemen hemen tüm kısımlarından sentezleniyor. Bu şekilde bitkinin her tarafına ulaştırılabiliyor. Tohum ve tomurcuk dormansisini yani uyku halini teşvik ediyor. E, bitki uyku haline geçerse ne olur arkadaşlar? Bölünmeyi e, devam etmemiş olur, çiçeklenmeye gitmemiş olur, meyve yapmasını durdurmuş olur vesaire, bunun gibi birçok şey söyleyebiliriz. E, bakacak olursak da bölünmeyi engeller, çiçeklenmeyi inhibe eder, yaprak dökümünü hızlandırır, stomaların kapanmasına neden olur gibi birçok bitkide büyümeyi engelleyici yapı absisik asit tarafından sağlanmış oluyor arkadaşlar. Bitkide stres hormonudur. Baktığımız zaman son sayfa olarak da arkadaşlar hepsini birlikte kapıp geçecek olursak, bitkilerde büyümeyi ve gelişmeyi yavaşlatan hormonlara bakacak olursak etilen ve absisik asit büyümeyi ve gelişmeyi yavaşlatırken sitokinin, giberellin ve oksin hormonu büyüme ve gelişmeyi hızlandırır diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bitkisel hormonlarla ilgili zihin haritam burada sona erdi. Bundan sonraki videom bitkilerde hareket ile ilgili olacak. Aklınıza takılan yerleri sormaktan çekinmeyin. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.